Herkese selam. Yeni nesil güç kaynaklarını değerlendirmeye devam ediyoruz ve bu kez konuğumuz M S I M P G A bin G P C I beş bin watt güç kaynağı olacak ve kendisi bu videoda bizim kendi test sistemlerimizden birinde kullandığımız M S I A sekiz yüz elli G F sekiz yüz elli watt güç kaynağıyla da yer değiştirecek. Önce bir kendisinin kutu açılışını yapalım. Kutu içeriğinde neler var neler yok onlara bir bakalım. Daha sonra bu değişimi yaparken güç kaynağının hangi yenilikleri getirdiğini ve neden artık A T X üç sıfır güç kaynaklarının tercih sebebi olacağını da tüm ayrıntılarıyla anlatalım. Ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı da M S I'ya da teşekkürlerimizi sunuyoruz elbette. Kutu içinden ilk olarak uyum belgesiyle on iki volt High Power konektörünün nasıl takılması gerektiğini önemle bildiren bir şema karşılıyor bizi. Yani size diyor ki bağlantının sağlam yapıldığından emin olun, yarım şekilde bağlantı yapılmamasına dikkat edin. Bu yüzden tüm A T X üç sıfır güç kaynaklarında sorun çıkabilir uyarısı yapılıyor. Sadece M S I'ya özel bir durum değil bu tabii ki. Buna zaten biraz sonra detaylıca değineceğiz. Bu konuya iyice dikkat edilmesi için en üste eklenmiş olması da farkındalık açısından bence güzel olmuş. Tüm kablolar yine çok şık bir çanta içerisine eklenmişler. Bu kabloların neler olduğuna biraz sonra tek tek bakacağız. Ama önce güç kaynağımızı da bir ortaya çıkartalım ve kendisinin bir boyu, posu, şekli, şemali ekrana gelsin. Poşetinden de çıkartalım ve elimizde bin wattlık bir canavar duruyor. Boyut olarak her kasaya rahatlıkla sığabilmekte. on beş santim derinliğinde, on beş santim genişliğinde ve sekiz nokta altı santim yüksekliğinde ölçülere sahip. on üç nokta beş santim büyüklüğünde de fanı var. Çanta içindeki kablolara baktıktan sonra kendisinin tüm teknik özelliklerinden zaten ayrıntılarıyla bahsedeceğiz. Şimdi çanta içine bakalım. Çanta içinde hangi kablolar var onlar bir ekrana gelsin. Toplam altı tane altı artı iki P C I Express güç kablomuz var. Bunlardan iki tanesi altmış artı on beş santim uzunluğunda direkt olarak eski tip bağlantı yapabileceğiniz kablolar. Bunlar haricinde on iki volt High Power konektöründen güç alarak altı pin ya da sekiz pin girişli ekran kartlarınızın güç bağlantısını yapabileceğiniz bir kablo da yer almış. Bu kablo da yine altmış santim uzunluğunda ve R T X kırk serisi ekran kartları için direkt olarak on iki volt High Power bağlantı yapılmasını sağlayan altmış santim uzunluğundaki on altı pin güç kablosu, yani takımın yıldız oyuncusu diyebiliriz kendisine. İşte bu şekilde olan bağlantıyla karta yüz elli watt ile altı yüz watt arasında güç sağlanabilmekte. Kutu üzerinde yazan P C I beş Ready yazısının anlamı da burada gizli. Çünkü ileriki dönemde çıkacak olan P C I beş ekran kartları maalesef çok fazla güç tüketecek gibi durmaktalar. P C I beş on iki volt yüksek güç konektörü de aslında adını buradan alıyor.
Ve bu bağlantının güç haricinde güzel bir artısı da çevirici ile üç dört tane sekiz pin güç girişi bağlantısına ihtiyaç duyan R T X kırk serisi kartlarda falan bu kablo karmaşasına son verip tek bir kabloyla çok temiz bir bağlantı yapılmasına izin vermesi. Az sonra zaten bunu canlı şekilde de ekrana getireceğiz. Bunlar haricinde altmış santim uzunluğunda yirmi dört pin ana güç konektörümüz de ekrana gelsin. Tabi bir de bununla birlikte C P U güç kablolarımız var. İki tane de yetmiş santim uzunluğunda C P U güç kablomuz var. E, bu kabloların boyutunun bu kadar büyük olması bence gerçekten çok iyi. Çünkü kısa kablolarla sorun çıkabiliyor. Ben böyle olmasını çok sevdim. üç tane yani toplam on iki tane SATA bağlantı yapmamıza izin veren de kablomuz var. elli artı on beş artı on beş artı on beş santim uzunluğa sahipler. Ve bir de bir adet çevresel kablomuz var. Üzerinde dört adet dört pin bağlantı noktası bulunuyor. elli artı on beş artı on beş artı on beş santim uzunluğunda, yani kasa içerisini ahtapot gibi sarabiliyorsunuz bu şekilde. Bir adet de on beş santim uzunluğunda floppy adaptörü var. E bunu da isteyenler olabiliyor. Hala daha var bunu isteyenler aslında, açıkça söyleyelim. E, full modüler bir güç kaynağı olması sayesinde ihtiyacınız kadar güç kablosunu takabiliyorsunuz. E, gereksiz yere çok fazla kablo karmaşası yaşamadan, e, lazım olanları takıp yolunuza devam edersiniz. Evet, kablolardan tüm detaylarıyla bahsettik. Şimdi güç kaynağımıza iyice yakından bakalım. Sahip olduğu bin watt gücün tamamını kayıpsız şekilde on iki volt kanalından verebilen bir güç kaynağı ve on iki volt kanalından toplam seksen üç nokta beş amperde güç sağlayabilmekte. E, bu da tabii başa çıkamayacağı bir ekran kartı falan olmadığı anlamına gelen bir durum. seksen Plus Gold sertifikasıyla da verimliliği oldukça yüksek ve tam on yıl garantisi olan bir güç kaynağı. Şimdi bir güç kaynağı için on yıl garanti süresi falan veriliyorsa zaten o güç kaynağının bileşenlerinin kalitesinden asla endişe etmeyin. Size hiçbir sorun çıkartmayacaktır. Eğer çıkartırsa da bu kadar uzun sürede değişim garantisi olması da kullanıcının güveni açısından bence oldukça iyi. Güç kaynağı yüzde yüz Japon kapasitörler ve katı kapasitörlerle birlikte geliyor. Akışkan dinamik rulmanlı on üç nokta beş santimde fanı var. Ses seviyesi yük altında kesinlikle normal standartlar içindeydi. Az sonra buna iyice değineceğiz. Bunun hakkında konuşacağız. Ayrıca Zero Fan teknolojisiyle T D P yüzde kırkın altına düştüğünde fan durdurulabiliyor. İsterseniz bunu kapatabiliyorsunuz da tabii ama fan sesini bu şekilde düşük yüklerde tamamen ortadan kaldırabilmeniz de sağlanmış. Artık bu durum size bırakılmış. Single rail bir güç kaynağı olduğunu söyleyelim. Mesela bende eski bir bin iki yüz watt güç kaynağı var. Onda on iki volt kanalı ayrılarak multi rail olarak geçiyor. Ama yenilerde genelde single rail yani on iki volt kanalı tek olarak geçmekte. Aktif P F C yani voltaj dalgalanmalarını düzenleyen devre tabii ki mevcut. Bunun haricinde birçok korumaya daha sahip. Hatta şimdi bunları tek tek saymak istiyorum. Bir koruma ordusu var. Bunu da bilmenizde fayda var bence.
O V P yüksek voltaj koruması, O C P yani yüksek akım koruması, O T P çok yüksek sıcaklıklar için koruma, S C P yani olası bir kısa devre koruması, U V P yani düşük gerilim sıkıntı yaratacak durumlardan biri biliyorsunuz. Onun için de koruma sağlanmış ve O P P ile de artık kendisinin kaldıramayacağı yük durumlarında koruma özelliği devreye girmekte. Yani güvenlik açısından üzerinde yok yok diyebileceğimiz kalitede bir güç kaynağı almış kendisi. Şimdi test sistemimizde bulunan M S I A sekiz yüz elli G F sekiz yüz elli watt güç kaynağını sistemden sökelim ve yeni M S I A bin G bin watt güç kaynağını takalım. Bu işlemi yaparken de A T X üç sıfır standartlarının detaylarına inelim ve neden böyle bir değişim yaptık ondan bahsedelim. Bildiğiniz gibi aşağı yukarı yirmi senedir güç kaynaklarında böyle radikal bir değişiklik olmuyordu. Ama P C I beş ekran kartlarının gelişine yakın bir dönemde güç kaynaklarında artık hem yapısal anlamda daha fazla güvenlik için, daha iyi verimlilik için ve on iki volt high power bağlantısıyla altı yüz watt'a kadar da grafik kartlarının çalıştırılmasının gerçekleşmesi için A T X üç sıfır standart sunuldu. Ben daha önce de söylemiştim. Eski güç kaynaklarıyla devam edilemez miydi? Elbette edilirdi ama bu durumu aslında bu arabaların gelişimi falan gibi düşünün. Yani burada da aynısı geçerli. A T X üç sıfır güç kaynaklarında olan çok önemli özelliklerden biri de yüzde iki yüze kadar güç dalgalanmasının destekleniyor olması. Yani sahip olduğu gücün tam iki katını kısa bir süre içinde olsa kaldırabiliyor. E bu da sisteminize herhangi bir zarar gelmesini önlüyor tabii ki. Gerçekten altı çizilmesi gereken önemli bir durum bu. Ve bununla birlikte A T X üç sıfır güç kaynakları zamanlama standartlarıyla yüzde yetmiş düşük yük verimliliğine de ulaşabilmekte. E, tüm bu yeniliklerde ister istemez önceki nesli tarihe gömecek gelişmeler oluyor otomatikman. Ayrıca ekranda sizin de gördüğünüz gibi bu sistemde M S I R T X dört bin seksen Suprim X ekran kartını kullanmaktayız ve eski güç kaynağımızla bağlantı için çevirici kullanmak zorundaydık. E, bu da kasa içinde hakikaten sinir bozucu derecede bir kablo kirliliği yaratan bir durum. O kablo oradan geliyor, bu kablo buradan geliyor, o fana çarpar mı, işte bu yukarı fana denk gelir mi falan derken acayip şekilde sinir olduğunuz bir durumla karşılaşıyorsunuz. İşte şimdi bu durumdan da otomatikman kurtulmuş olmaktayız ve yeni güç kaynağının on iki volt high power bağlantısıyla direkt olarak on iki artı dört bin şeklinde güç bağlantımızı gerçekleştiriyoruz. Kasa içi de resmen kendine gelmiş oluyor. Şunu da yeri gelmişken söyleyelim. A M D de önümüzdeki nesilde bu bağlantı şekline yüzde doksan dokuz ihtimalle geçecek. O yüzden sıfırdan üst seviye sistem topluyorsanız mutlaka güç kaynağınızın A T X üç sıfır standartlarında olmasına özen gösterin derim. Diğer türlü çevirici şu bu falan uğraşarak sürekli bu uğraşlar durumunda kalacaksınız. Yani almışken yenisini alın. Bence bu aklınızda olsun.
Ve şimdi gelelim kendi kişisel kullanım tecrübelerimize. Öncelikle yeni bağlantıyı yaptıktan sonra birçok oyunda sistemi yük altına sokarak ses konusuna odaklanmak istedim. Yaptığım testler sonunda hiçbir şekilde rahatsız edici bir ses duymadım. Fan sesi gerçekten olması gerektiği gibiydi. sekiz yüz elli G F'nin de aslında bu konuda hakkını yemeyelim. O da gerçekten çok sessiz çalışıyordu. Ses konusunda beni fazlasıyla memnun bıraktığını söyleyebilirim. Bunun haricinde de şunu söyleyelim, üst seviye bir sistem kurmuyorsanız bu güce sahip güç kaynakları sizin için kesinlikle gereksiz olur. Yani ortalama bir ekran kartıyla, ortalama bir işlemciyle bu güç kaynağını kullanmak bence bir israf ama i dokuz on üç bin dokuz yüz K ya da işte R dokuz yedi bin dokuz yüz elli X üç D gibi işlemcileriniz varsa, R T X dört bin seksen, dört bin doksan ya da R X yedi bin dokuz yüz X T X gibi falan ekran kartlarınız varsa veya önceki nesillerde yüksek T D P'ye sahip kartlara sahipseniz, e, kasa içinde de fazlasıyla güce ihtiyacı olan şeyler kullanıyorsanız, e, o zaman bu güç kaynağı sizin için bir lüks değil, ters olarak bir gereklilik olur. Özellikle dört bin doksan sahiplerine bu güç kaynağı için biçilmiş kaftan <laughs> diyebilirim. Gerçekten eğer böyle bir sistem kullanıyorsanız bence böyle bir güç kaynağına da, bu güçteki bir güç kaynağına, hatta A T X üç sıfıra geçmenizde fayda var. A T X üç sıfır standartı ve P C I beş için hazır olan bir güç kaynağı demek eşittir yıllarca sorun olmadan kafanızın rahat etmesi demek. Şimdi bir kere alınacak bir şey olduğu için üst seviye sistem kuracaksanız kesinlikle masraftan kaçmayın ve alın. Ayrıca üst seviye sistemleri limitte güç kaynaklarıyla kullanmamaya da özen gösterin. Sisteminizi boş yere riske atmayın. Bu güç kaynağı da gözü kapalı şekilde alınabilecek seçeneklerden biri ki zaten aslında stoklarda bulmak da bayağı zor, kendisini az sayıda geldi diyebiliyorum stoklara. Şu an İtopya'da dört bin sekiz yüz kırk dokuz T L bir fiyatı var. Ve güzel bir haber, M S I'nin sitesinde geri ödeme kampanyasıyla da sekiz yüz T L para iadesi alabiliyorsunuz. Böyle bir güç kaynağı için bu dolar kuru göz önünde bulundurulduğunda fiyat gerçekten çok iyi diyebilmekteyim. İhtiyacı olanlar bence değerlendirmeye alsınlar. Biz de M S I bileşenlerden oluşan Intel test sistemimizde bundan sonra kendisini kullanacağız. Bununla alakalı tabii ki sorular gelecekse hepsini cevaplamaya da hazırız. Umarım beğendiğiniz bir değerlendirme videosu da olabilmiştir. Kanala abone olup bildirimleri açarak videoyu beğenirseniz siz de bize desteğin en büyüğünü vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.